Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün şurada görmüş olduğunuz çizim araçlarını göreceğiz. Şuradan herhangi bir tane bir şey seçiyorum. Shift'e basarak bunu buraya çizdim. Kontür rengini istemiyorum. Rengimiz de görünür bir şekilde olsun. Mor olsun. Mor oldu şu an. Bu rengimizi buraya Properties de basarak böyle büyütüp küçültebiliriz. Sağa sola götürebiliriz. Aşağı yukarı çekebiliriz. Aynı şekilde yukarıdan aşağı götürebiliriz. 180 derece, 90 derece, 120 derece, eksi 60 istediğimiz derecede döndürebiliriz. Basarsak bu tarafa geliyor, basmazsak bu tarafa basarsak bu tarafa geliyor. Burada böyle özellikle ayarlarımız var. Daha sonra CTRL T yaptığımızda bunu Shift'e basarsak Shift basılı orantılı büyür, küçülür. Shift'e bastığımızda evet orantılı büyüyüp küçülüyor. Nasılsa şekil öyle gidiyor. Bak Shift'e basıyorum, aynı orantılı şekilde küçülüyor. Nasıl ne yaptıysanız o. Daha sonra bu kadar.